Hiperaktivite tanısıyla tedavi olan hastalar pek çok yan etkisi olmasına rağmen kendilerine önerilen ilaçları kullanmalı mıdırlar? Aileler bu konuda oldukça muzdarip. Çünkü bu ilaçları kullandıklarında hastaların, yani çocukların iştahlarının kesildiğini, ağızlarının kuruduğunu, uykusuzluk çektiklerini ve bu nedenle de özellikle santral sinir sistemine etkili olan bu ilacın bu yaşta kullanmak istemediklerini dile getirmektedirler. Pek çok ilaç gibi tabii ki bunların da istenmeyen yan etkileri var ama hastalar, yani hiperaktivite sendromu olan hastalar küçük yaşta mutlaka tedavi edilmeleri gerekir. Neden? Kullanılan ilaçların bir takım yan etkileri olsa bile tedavi edilmeyen hastaların daha sonraki dönemlerde, yani büyüdüklerinde, ergenlikten sonraki dönemlerde özellikle psikiyatrik hastalıklara daha yatkın oldukları bulunmuş. Nedir bunlar? İşte depresyona daha yatkın, obsesif kompulsif bozukluğa daha yatkın, madde bağımlılığına daha yatkın bireyler haline gelebildikleri ya da bu psikiyatrik hastalıklara daha çok yakalanabildikleri gösterilmiş olduğu için hiperaktivite sendromu olan çocukların doktor tanısı konmuş ve tedavi önerilmişse mutlaka tedavi edilmeleri gerekir.